Tarımın girdileri çok pahalı. Tohum tedariki zor.
Ben 58 yaşındayım. Babam bile ekerdi, biz de ekiyoruz.
Üretim zor, geçim sıkıntısı zor.
Girdiler çok yüksek. Mazot var, traktör sürecek, biçeceksin, bunları patozda üyüteceksin. Elbette ki çok zor. Yani keyfimizden, rahatlığımızdan istemiş değiliz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Gazipaşa'daki çiftçilerin talebi üzerine kendilerine nohut tohumu gönderdi. Ekilen tohumlar yerinde incelendi.
Çiftçilerimiz tarafından nohut talebi gerçekleşmişti. Büyükşehir Belediyesi olarak Kaş'tan Gazipaşa'ya kadar çiftçilerimizin isteği doğrultusunda Büyükşehir Belediye'mizin elinde olan tohumları yöresine göre, mevkisine göre, üretim yerine göre desteklerimizde bulunuyoruz. Üretimden hasatına kadar kontrol yapıyoruz. Bu amaçla tohumu bizden, üretimi sizden.
Üretici arkadaşlarla beraber oturuyorduk. Bir sohbet anında tohumdan ve büyükşehirin kırsal kalkınmadaki yardımlarını sohbeti esnasında arkadaşlar da bize nohut tohumu bulsak dediler. Ben de arkadaşlara dilekçe yazdım. Büyükşehir arkadaşlara nohut gönderdiler. Üretici arkadaşlar da Gazipaşa'nın Yunt Yaylası Cimbiti bölgesinde bir ovaya nohutlarını ektiler. Büyükşehir'in Muhittin Böcek Başkanımıza da teşekkür ederiz. Çiftçilerimize yardımcı oluyorlar.
Eskiden biz bunları ürettiğimiz zaman kendimizin fazlasıyla öbür yıla ekecek şekildeydik. Ama şimdi tohum yok. Olmadığı için biz de mecburen sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz bize yardımcı olmaya çalıştı.
3 sınır ilin birleştiği noktadayız şu anda. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden nohut talep ettik, tohumluk. Dilekçemize karşılık verdiler. Nohudumuzu verdiler. Sağ olsun yani biz razıyız. Allah razı olsun.
Başkanımız tohum göndermiş, ektik. Çok verirse ağacını satacağız, ağacını da yiyeceğiz. Biz başkanımızın her zaman arkasındayız.
Antalya için çalışıyoruz.